Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle mantar aldık marketten. Suda beklettim, biraz kumlu. Şöyle mantar sote yapacağım. Şimdi malzemelerimi hazırlıyorum. Şöyle. Mantarlarım küçük gördüğünüz gibi. Bu şekilde ikiye böleceğim. Zaten küçük mantarlar. Böyle ikiye böleceğim. Mantar sote yapacağım. Eymen de çok seviyor. Değil mi Eymen? <laughs> Eymen. Moderatörüm Eymen. Cevap vermiyor şu an. Şimdi şöyle daha önce yıkadım. Ama yine kontrol ediyorum. Hani içinde kum falan olmasın. Bazıları yıkamıyor ama ben yıkama taraftarıyım. Şimdi bayağı minnaklar da var. Hepsini böyle ikiye böleceğim. Zaten bunlar eriyor. O yüzden bu şekilde ikiye böleceğim bunları. Şimdi mantarlarımı böyle ikiye böldüm bu şekilde. Mantarlarım küçük olduğu için ikiye böldüm. Büyük olursa üçe bölecektim ya da dörde bölecektim. Şimdi tavamı alıyorum. İlk başta mantarımın suyu çekilene kadar böyle kavuracağım. Sonra diğer malzemelerimi katacağım. Şu anda sade yağ katmadan böyle kavuracağım ilk başta. Kavurduktan sonra diğer malzemelerimi sırayla yerleştireceğim. Evet, şimdi mantarlarım böyle suyunu bıraktı. Bu suyu çekene kadar böyle kaynatacağım. Yani suyu çekene kadar böyle pişecek bu. Suyu çekildikten sonra böyle içine yağını, diğer malzemelerini sırayla katacağım. Ben mantar sotemde et kullanmayacağım. Çünkü çocuklar yemiyor etli. O yüzden tavuk eti de katmayacağım. Normal et de katmayacağım. Et sevmedikleri için sadece sebzeli sote yapacağım. Bu şekilde. Evet, şimdi böyle suyunu çekti. Şimdi diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı katacağız böyle. Şöyle bir küçük bardakta yağ katacağım. Bayağı suyunu çekti. Şöyle karıştırıyorum. Böyle yağda da biraz kavuracağım. Az bir kavrulsun yağda. Yağda kavrulduktan sonra şöyle şu şekil biberlerim var. Buzluktan, dondurucudan çıkardım. Bu biberleri kullanacağım.
Bu şekilde. Normalde soğan da katıyorum aslında. Çocuklar soğan da istemiyor içinde. Bugün onların istediği gibi yapacağım. Etsiz, soğansız bir yemek yapacağım. Bakalım nasıl olacak tadı, ben de merak ediyorum. Normalde ben sormadan katıyorum. Bugün onların istediğini yapacağım. Anne katma dediler. Ben de katmayacağım. Şöyle. Şimdi biberlerimi bu şekilde. Bu kadar biber yeterli bence. Biraz daha koyayım. Şimdi biberlerimi böyle kattım. Onları biraz daha kavuracağım bu şekilde. Buzu eriyene kadar şöyle kavuracağım. Dün akşamdan kalan şöyle pilavım var. Bir de fasulyem de var düdüklüde. Onlarla beraber. Bu arada taştı, bir suyu bayağı taştı. Kapağını kapattığım için bayağı sulanıyor. Çünkü biliyorsunuzdur mantar ilk aşamada sulanıyor. O yüzden taştı bayağı. Şimdi böyle kızarsın biraz biberler. Ondan sonra diğer malzemelerimi katacağım. Şimdi şöyle biberlerim de kızardı. Bu şekilde biberler de bayağı güzel kızardı. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Bir de şöyle dondurucudan çıkardığım sade domatesim var. Onu katacağım. Bu şekilde bunu katıp yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Evet, şimdi içine baharatlarını katacağım. Şöyle burada karabiber bir de pul biber var. İkisini böyle ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi rengi gayet güzel oldu.
Yaz domatesi olduğu için kışın ben pek almıyorum marketten. Biber ve domateslerimi dondurucuda ya da konservelere koyuyorum. Bu şekilde yemeklerde kullanıyorum. Bence daha sağlıklı diye düşünüyorum. Çünkü kışın daha çok böyle hormonlu falan olduğu için. Şimdi birkaç daha kaynaması lazım. Biraz daha kaynatacağım. Evet, şimdi tekrardan kontrol edeceğim. Bakalım pişmiş mi? Şöyle. Gayet iyi pişmiş. Altını kapatıyoruz. Şöyle. Size de göstermek amaçlı bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi gayet mis gibi oldu. Vejeteryen olanlara birebir <laughs> güzel bir yemek. Biz de bugün vejeteryen yemeği yaptık çocuklar için. Çünkü fasulyede zaten et var. O yüzden bugün onlara söz verdim. Daha et katmayacağım. Şöyle vejeteryen yemeği yaptım. Kanalıma abone değilseniz abone olup bir like atıp sonuna kadar videolarımı izleyip paylaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.